Detoks ikinci gün.
Ne çayı içiyorum ben?
Oğlong. Oğlong. Zaten motivasyon bence böyle bir şey.
Bari buz olsaydı içinde.
Ben nasıl buruşturuyorum?
Annemiz bize böyle sağlıklı atıştırmalık verdi.
Neymiş ya o?
Denizde güneş olan şey.
Bakayım mı? Denizde güneş olan bir şey mi?
<laughs> Kulağıma doldu.
Caner dedi ki ben gelirim, hatta sen gitmezsen tek gideceğim, onu da bekliyorum.
Evet.
Onu da arıyorum, telefon açılmıyor.
Öncelikle haklı. Anıl.
Ben bir kanguruyum şu anda.
Elinde marul dürümü olan bir kanguru.
Evet.
Aslında herkes kendi içinde sağlıklı yaşamak ve kendinin daha iyi bir versiyonu olmak istiyor.
Bravo.
Ama ne yapacağını bilemiyor.
Bunların hepsini konuşacağız, tamam mı?
Katılıyorum.
Herkese merhaba. Bu vlogumuza Marmaris'ten merhaba diyorum şu anda. E, Grand Yazıcı Otel'e geldik. Vina, ben ve Caner üçümüz. Aynı zamanda Pelin, Anıl, Alin ve Lena da e, burada. E, burada böyle birkaç gün e, kendimize dinleyelim, birazcık dinlenelim dedik. Ama aslında benim buraya en çok gelmek istememdeki sebep e, burada Grand Yazıcı Otel'de bir detoks programı olmasıydı. E, bu detoks programına katılmayı çok istedim ve şu anda da e, detoksumuzun ikinci günündeyiz aslında. Dün hem böyle detoksun etkisi hem de böyle yol yorgunluğu derken e, çok fazla bir şey çekemedim. Gül Kaynak diye bir birisi var, bilmiyorum biliyor musunuz? Ben e, onu çok eskiden beri biliyorum aslında. Hatta böyle Etiler'de küçük bir raw e, restoranı da vardı. Benim de o zamanlar vegan ve glutensiz ve e, çoğu organik olan malzemelerden yapılan bir restoranım vardı. E, o yüzden çok ilgimi çekiyordu ve raw beslendiğim zamanlarda, beslenmek istediğim zamanlarda Gül Kaynak'ın e, restoranına giderdim. Şimdi burada Gül Kaynak'ın bir detoks programı var. Aslında alkali bir program bu. Biz de bu programa başladık. Tabii ki ben e, herkesi gaza getirdim. İlk başta Caner'i getirdim. Ondan sonra Pelin'i getirdim. Sonra Anıl da biraz katıldı. Yani Anıl e, kilo vermek istemediği için arada bazı şeyler de yiyor ama böyle topyekün bir e, detoks çılgınlığına giriştik burada. Şimdi bu ikinci günümüzde neler oldu sizlere e, onu göstereceğim. E, sabahları yeşil içecekle başlıyoruz güne. E, sonrasında spor var. Aqua gym yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir program. Ben çok mutluyum. E, şimdi kahvaltıya iniyorum ve size bir gün boyunca neler yediğimizi, neler yaptığımızı bu detoksta ve neler hissettiğimizi anlatacağım. Evet, şimdi herkesten de bir merhaba alalım. Minişim. Minnoşlar. Böyle kahvaltı bölümüne geliyoruz ve buğday çimi suyu e, ve bir takım yeşilliklerden oluşan bir juice'la güne başlıyoruz. Sonra sanırım böyle granola gibi bir kahvaltımız da var. Sabah kil içtik. Ee, onları da... Efendim bakabilirsin bir tane tadına. Çok güzel tadı.
Kameranın şeyini düşürmüşsün.
Bu sabah kahvaltımız. Badem sütlü granola.
Ne?
Tatlandıracak muz.
Muz mu?
Bari muz olsaydı içinde.
Suratı.
Ya nasıl buruşturuyor yüzünü? Kızım nimet nimet.
Nimet de.
E tamam, bu da nimet, bunu yiyeyim o zaman.
Oo, güzel cevap.
Peki evet, Pelin'in sorduğuna cevap alamadık. Yani ekmek neden ekmek değil yani? Sonuçta ekmek de bir
Tam nimet değil.
Ekmek nimet. O zaman ben onu yiyeyim.
<laughs> yani ekmek de nimet. Evet.
Doğada hazır halde onu bulamıyorsun. Onu senin yapma, insanoğlu sonradan yapması gerekiyor.
Evet. Ama yapmanın da ötesinde şöyle, çünkü beyaz un doğada sen buğdayı aldın ve onu öğüttün değil. Beyaz un işlenmiş bir şey. O yüzden beyaz ekmek faydalı değil. Yani o yüzden bunun yerine beyaz ekmek yemek olmaz. Ama gerçekten buğdayın öğütüldüğü ve suyla karışıp işte yetmiş iki saat bilmem ne böyle gerçek ortamında mayalandığı bir ekmek olsaydı o zaman olurdu.
Bir de buğdaylarımız artık eski buğdaylar da değil.
Bu benim yorumum.
Bu da Pelin'in yorumu. <laughs> Buna karşı Pelin'in yorumu.
Detoksumuzun bir parçası da tabii ki spor. Ee, Pelinciğimi sürünerek spora çağırdım. Ama çok güzel değil miydi?
Gerçekten çok güzeldi.
Yani çok ağır değildi.
Aynen.
Hareket de ettik, terledik de, kaslarımızı da çalıştırdık.
Aynen. Vallahi.
Bence detoks sürecinde ideal bir spordu.
İyi ki sana e, uydum.
Canımız.
Gerçekten.
Biz Pelin'le birbirimizi bence aşırı iyi motive ediyoruz.
Evet, farkında mısın? Çok pozitif etkiliyoruz. Ya bence arkadaşlar arasında zaten olması gereken şey bu.
Evet. Pelin de e, İzmir'deki Wings for Life yürüyüşünde beni motive etmişti. Ama ben o zaman yerlerdeydim yani.
Evet, zaten koşma konusunda iddialı olmadığımı söylemiştim. Ama bu kadar da kötü bir performans göstereceğimi beklemiyordum. Şu an on beş dakika oldu ee, ve ben hızlı yürüyüş temposuna <laughs> döndüm.
Ne diyet yapabiliyorum, ne spora başlayabilmişim.
Hatırlıyorum. İşte ben şu an öyleyim.
Hiçbir motivasyonum yok.
Tam tersi şu an.
O zaman mesela Pelin böyle işte başlayacağız. Selozi'ye başlamıştık o zaman da beraber.
Evet, aynen, çok iyi. Her sabah yedi buçukta sporumu yapıyordum, hatırlarsınız belki.
Evet.
Ama şu an kendimi iyi hissetmediğim bir dönemdeyim. İnşallah toparlayacağız. Ha?
Toparlayacağız, toparlayacağız. Bu bir başlangıç.
Bu bir başlangıç.
Ben çok gazdayım. Nereden böyle bir gaza eriştim bilmiyorum ama zaten motivasyon bence böyle bir şey.
İşte beni de sürükle.
Yani bir insanın her zaman her saniye motive olabilmesi çok zor ya da bilmiyorum, ben o insan değilim.
Ama birbirini etkilemek bu anlamda.
Ama birbirini etkileyince
Bence sen bu videolarınla da bir sürü kişiyi etkileyip şimdi yataklarından kaldırıyorsun.
evet. Ya gerçekten insan mesela kendisini çok iyi hissediyor. Yani spor yapıp böyle sağlıklı beslenince ve Pelin'in beni gaza getirdiği e, bir konuyu daha size anlatıyorum. YouTube'da sağlıklı tarifler serisi yapıyorum. Hazırlanıyorum buna. Tariflerimi hazırladım.
Özellikle o bir tatlı vardı, şekersiz.
Şey mi? E, hurmalı, yulaflı puding.
Hmm. Evet, onu unuttuk mesela.
Böyle sadece tarif olarak artık seriler yapacağım.
Kendi videolarımı izleyip tekrar bakıp yapacağım onu. <laughs> Kendi videomu izleyip.
Aynen. Ee, şimdi herhalde bilmiyorum badem sütü mü, yeşil içecek mi? Bir şey içeceğiz. Bir çocuklarımıza bakalım. Bakalım onlar neler yapmışlar. Evet, burada çocuklar da çok eğleniyor.
Gel göster bakayım nasıl bir şey bu. Nedir bu? Ne şapkası? Kuş. Kuş şapkası. O zaman kuş gibi ötmen gerek. Çik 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 çik. Caner çok dertli arkadaşlar. Bakalım derdi neymiş.
Kimlerle detoks yapıyoruz abi ya?
Ne oldu bir tanem? Ne oldu?
İkinci güne geldik detoksta. Anıl diyor ki o suyun fark, alkali suyun farkı ne? Ne diyeyim Pelin? Sen söyle. Allah aşkına buna sen cevap.
Anıl'a cevap hakkı doğdu.
Arkadaşlar detoksa bir karşı bir şeyim yok. Veganlığa karşı bir sıkıntım yok. Ama ben spor sonrası, tamam mı? Hiç spor yapmayan birisiyle aynı besini alırsam olmaz. Sen diyeceksin ben de spor yaptım. Harcadığımız kalori, ihtiyacımız olan protein farklı. Ve şu anda açık olan bir karbonhidrat ve protein pencerem var. Onu ben bir saat içerisinde doldurmazsam, hatta bir saat değil böyle yirmi dakika içerisinde doldurmazsam, hatta size bir özel bir bilgi, spordan sonra öncelikli olan ihtiyacınız protein değil, karbonhidrat. Karbonhidratsız aldığınız protein, ı-ı.
Hep yaptırıyorlar ama.
Bunların sebebini Pelin Anıl A A kanalında <laughs> açıklayacağım. Şuraya tıklayın.
Arkadaşlar bu bölümde alkali beslenme, veganlık, detoks birçok kavramlarla ilgili şeyler konuşuyoruz.
Bak bunlara karşı değilim bu arada. Ha. Tamamen destekliyorum.
O zaman o zaman bu konuların hepsini bir uzmanına soracağız artık. Cevap hakkı doğdu herkese.
Tamam gel.
Herkese cevap hakkı doğdu.
Sor.
Vegan bir sporcu bulacağız mesela. O bir şey anlatacak. Ya da ne bileyim et yiyen bir sporcu bulacağız.
Tamam.
O da kendi düşüncesini anlatacak.
Bak. Şunu söyleyeceğim sana.
Herkes düşüncesini anlatacak. Seninle biz Müge ve Anıl soruyor diye sağlıklı beslenmeyle ilgili bir ayrı bir e, kanal açmıyoruz.
Ayrı bir kanal açıyorum.
Ayrı bir seriye başlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bak vegan beslenen de spordan sonra, tamam mı? Yaptığı spora göre bir şey yiyordur. Yani fix bir badem sütü veya başka bir şey olduğuna inanmıyorum.
Bence de. Ben ona katılıyorum.
Anladın mı?
Yani ya keten tohumu ya işte kenevir tohumu bir şey yiyordur yani.
Evet. Humusunu, nohutunu, başka bir şeyini yapıyordur. Sırf protein, yani bu değildir. Bunları hepsini konuşacağız, tamam mı?
Katılıyorum.
Konuşuyorduk, İyonize olayını söyle. Tamam. Arkadaşlar.
Olursa da fazladan şey yapalım.
Detoks yaramadı. <laughs> Detoks ben de şey, alerji yaptı.
Ya peki. <laughs> Caner ve Pelin'in oturuşu çok komik ya.
Altına da.
Caner ve Pelin detoks ikinci gün.
İki.
Ne çayı içiyorum ben?
Detoksta ikinci gün.
Oğlong. Oğlong.
O ne?
Oğlum.
Oğlong.
Atları durdururken öyle demiyor muyduk ya biz?
Bir de Noel Baba vardı.
Onları
Ho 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 var.
Oho.
çek, çektin mi yaparken?
Çektim.
Ha? Bölümde bari eğlenceli bir şeyler de olsun.
Zaten şu an bayağı eğlenceli görünüyor.
Yani sen gelince bölüm eğlenceli mi oldu demeye çalışıyorsun bebeğim.
Yo hayır.
Bakalım bu videoyu gerçekten kaç kişi izleyecek? Ben merak ediyorum.
Bu video hani şey ya, detoks, sağlık falan ya.
Sağlık.
Kaç kişi izleyecek diye merak ediyorum.
Bizi şaşırtsınlar.
Ben size inanıyorum. Çok kişi izleyecek. Bu videoyu çok kişi izleyecek.
Çekmem.
Çünkü aslında herkes kendi içinde sağlıklı yaşamak ve kendinin daha iyi bir versiyonu olmak istiyor.
Bravo.
Ama ne yapacağını bilemiyor. Bu videoyla motive olacağız. Beraber. Beraber birbirimizi motive edeceğiz.
Öğle yemeği öncesi Himalaya tuzu ve limon şat yapıyoruz ve e, bir enzim alıyoruz hap olarak. Şimdi herkes...
Canlı bir deney yapmak istiyorum şimdi.
Neymiş canlı? Ha?
Canlı deney. Şu içmeden önceki modum bu. Tamam mı? Şimdi bunu içeceğim. Ve bunu içeceğim. Sonra bakalım ne olacak. Ay gözüm kapanıyor bir dakika. Tamam. Şimdi içiyorum.
<laughs> Ya Anıl ya. Bak senin yüzünden enzimimi içmeyi unutuyordum.
Abi onda bunu alkali suyla bir dakika.
Nerede enzimim? Alkali su.
Suyumuzdan bahsetmek istiyorum. Dışarıdan bakıldığı zaman sıradan bir su gözükebilir. İnsanlar da öyledir, tamam mı? Herkesin hikayesi başka. Bunun hikayesine alkol elektroliz işlemi ile elde edilebilen alkoli iyonize su arkadaşlar.
Alkali iyonize su.
Hücrelerde oksitlenmeyi etkisiz kılıyor. Küçük molekül yapısı ve hegzagon şekli ve indirgeyici negatif iyon yapısıyla da hücredeki asitik atıkları dışarı atıyor.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Peki Anıl, lütfen bize hegzagon şeklini bir çizebilir misin?
Evet.
<laughs>
Tamam. Bir, üç, tık tık. Aynen.
Aynen. Bravo. Gördüğünüz gibi Himalaya tuzu şatını ve enzimlerini aldıktan sonra Anıl'ın kafası ne kadar iyi çalışmaya başladı. Size harika altıgen şekiller çizdi. Pelin şu an biz goy goyda olduğumuz ve o çocuklara <laughs> burada yemek yedirmeye çalıştığı için çok sinirli.
Enzimlerini aldın mı?
Al anneciğim.
Enzimlerini almadığın için böylesin.
Önce çocuklara enzim veriyorum.
Enzimlerini almadığın için böylesin Pelin.
Ye- yemek yemekle enzim.
Peki negatif iyonun da canlandırmasını yapalım mı?
Sonra da ben de hapla enzim alacağım.
Hadi bakalım. Öğle yemeğimiz. Bakın pancar, havuç, kabak, kajudan yapılmış bir sos ve salata. Biraz önce Pelinciğimle aquagym yaptık. Çok güzeldi. Bugünkü ikinci sporumuz oldu. Ee, Grand Yazıcı Otel'de detoksa girmenin en güzel taraflarından bir tanesi de termal suyun olması. Aquagym kırk beş dakika boyunca termal havuzun içinde yaptık. Yani hem termal havuzun suyu bizi şifalandırdı. E, toksinlerden arınmamızı sağladı. Aynı zamanda da spor yaptık. E, şimdi de böyle bir hamam e, odasındayız. Burayı da size göstermek istiyorum. O yüzden en başından şimdi gireceğim ve size göstereceğim. Böyle giriyorsunuz. Burası tuvalet ve soyunma odası. Burası masaj odası. Burada size ait bir alan var. Size ait küçük bir hamam. Birazdan kızlar gelecek buraya ve e, köpüklerle oynayacaklar. Çok eğleniyorlar. Ve yine e, termal su olduğu için çok şifalı bir su. E, yani burada detoks yapmanın bence en güzel taraflarından bir tanesi de bu termal su. E, çok iyi geliyor çünkü yani böyle her bir taraftan kendinizi sağlıkla ve şifayla sarmalamış oluyorsunuz.
Evet, herkese günaydın. Sabah yedi buçukta kalktık Vinoş'la. Camdan pencereyi izliyordu. Göğsüme yatmış pencereyi izliyordu. Ondan sonra benim de aklıma geldi. Ben dün yürüyüş yapmıştım sabah sekizde. Dedim Vinoş seninle yürüyüş yapalım mı? Güneşin doğuşunu izleyelim mi birlikte dedim. Vinoş da tabii ki tamam dedi. <laughs> Nereye gidiyoruz seninle? Güneşin doğuşunu izlemeye gidiyoruz Vinoş'umla. Şu anda çok güzel hava. Bulutlar daha pembeydi ama o, o pembeliğini yakalayamadık. Şimdi birazdan göstereceğim sahile varınca. Gel bakalım.
Kaygan
Evet. Gel bakalım bir de bu iskeleye çıkalım. Ne? Nereye doğru çıkalım?
Buraya buraya.
O iskele daha iyi. Ay şu güzelliğe bak Vina. Koş bakalım denizin. Oraya koş, köşeye geçebilirsin. Aferin sana bak. <laughs> Annemiz bize böyle sağlıklı atıştırmalık verdi.
Yine böyle çevir.
Orayı mı çekelim?
Hı hı.
Güneş nerede ama? Güneş doğmadı daha.
Hayır, ben şuradaki ağaçları çekelim dedim.
Tamam, çekelim bir tane. Hangi ağaçları diyorsun?
Şu, şu kocaman.
Do- Güneşin doğuşunu izlemeye iyi ki gelmiş miyiz?
Hı hı.
Hı. Hoppa. Bak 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 hareketlere bak. Dur öyle bir tane fotoğraf çekeyim annene yolla. Nereye?
Berkir diye atayım.
At bakalım ya, ver belki. <laughs> Yavaş.
Değil mi?
At bir tanem. Ne ki o?
Yumurta.
Yumurta mı?
Yumurtalar içte içte bekliyorlar. Sonra denizdeki küçük yumurta büyüyor büyüyor.
Hı. Evet.
Sonra yiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Harikaymış.
Bakın bunlar ne? Bunları da atalım. Başka yok. Şimdi bu çıkıyor. Bunu bu da denizde doğan bir şey.
O neymiş? <laughs> O neymiş ya o?
Denizde güneş olan şey.
Bakayım bir. Denizde güneş olan bir şey mi? Bir bakayım ne ama o. Her şey denize atılmaz. Kestane. Bunu atmayalım.
Atalım.
Soymak lazım bunu atmamız için.
Ama o yıkanıp abiler bize burada yıkayıp verecekler.
<laughs> Biraz geriye gel. Biraz geri gel. Çok uçta duruyorsun. <laughs>
Bu gel. Artık ben balık
Ne kadar güzel. Bak bulutların arasından çıkıyor. Gördün mü?
çıktım mı?
Çok az kaldı bak. Bak bak bak. İzle. <laughs>
Var ya.
Çok güzel gözüküyor bak. <laughs> Uyuyakalacaksın ya. Güneş doğarken uyuyakalacaksın. Ay.
Düşme.
Düşüyoruz denize. Ay denize düşüyoruz.
Düşme.
<laughs> Güneşin doğuşunu benimle gelip izlemeyi sevdin mi?
Evet.
Evet. Bir tane.
Va.
Kulağım. <laughs> Kulağıma da olur. <laughs> Bir de bu kulağıma. Aa, kulağım çınlıyor. <laughs> Gidelim mi? Hadi kahvaltıya mı? Hadi yürü bakalım gidelim.
Ama
Hoppa. <laughs> Yine. Kucak değil, gel.
şurada.
Ha. Evet, bravo. Evet, ekibe bakın.
Hoppa, bir dakika.
Bir dakika, buradan geçer mi abi?
Tam sol yap. Sol, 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 sol.
<laughs>
Orada ekstra hızlan, tamam mı kardeşim?
Tümsekte mi?
Yüksekte ekstra hızlanman hoşuma gitti.
Şimdi <laughs> şimdi nereye gidiyoruz? Bir anlatın ya.
Arka lastikte oturuyoruz da.
Lakeride'ye gidiyoruz. Allah.
Freni bulamadıysan göstersin biraz.
Vallahi çok güzel bir manzara. Manzara izliyorum. Söyleyecek bir şeyim yok.
Manzara derken Caner'den bahsediyorsun, denizden mi?
Manzaranın manzaranın güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Benden bahsediyorum.
Kocamın manzarasına ben bakıyorum. Siz denize bakın.
Arkadaşlar tabii ki şu an saat öğlen değil, on bir buçuk. Öğlen olmuş sayılır, on iki. Ben tabii ki bu manzarayı size sabahın yedi buçuğunda gösterdim. Bu, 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 bu ikinci part.
Alkışlamamızı mı bekliyorsun?
Ee, uyuyan güzellerle birlikte gösterelim dedik bir de. Biz Vinoş'la geldik sabahın yedisinde güneşi doğurduk.
Ben de sana bir şey söyleyeyim. Erken kalkınca ne oluyor? Belki...
Erken kalkan abi güne zinde başlar.
Tamam, ben kendime göre erken kalktım.
Günü iyi değerlendirir.
Sen kaçta yattın?
Kend, ne, sen hangi ülkeye göre yaşıyorsun? Hangi ülkenin saatine göre yaşıyorsun?
Sen kaç? Ülke fark etmiyor abi. Uyku saatine bakarım ben. Ben üç saat uyudum.
Ben senden daha erken kalktım on iki saat uyudum, anladın mı?
Ha.
Ha, sen on ikide yatıp altıda kalkmanla benim üçte yatıp...
Evet. üç, altı.
E... <laughs> Hayır, tam tersi pardon. Benim sabah dörtte yatıp sekizde kalkmam, ben daha erken kalktım.
Tıp. Tamam.
Bunu bir tartışın.
Doğru.
Komentlerde bekliyorum. Herkes uyurken yol aldım. Anladın mı? Günün aydınlık...
Sen ayaktaydın herkes uyurken.
Gece yolcusuydu o.
Evet.
Gece yolcusu.
Günün aydınlık olup olmadığı hiç önemli değil burada, anladın mı?
Evet.
Yol alma konusunda. Nerede nasıl yol aldığın önemli.
Kesinlikle.
Ve daha temiz bir ortamda yol aldım. Düşünce kirliliği, işte kötü enerjiler yok.
Şu şekilde ağlama yok.
Gece herkes uyuyor.
Ağlama çığlıklar yok.
Hayır, o anlamda değil.
<laughs>
Türk, Türkiye'ye bahsedersek saat olarak ve yakın paralellerden, o sırada tüm insanların uykuda olduğu bir saatte benim beynim daha hiç böyle parazitlere takılmadan enerjisini yayıyordu ve enerji geri alıyordu.
Evet. Hiçbir şey anlamadık.
Genius'ların uyanık olduğu saatte uyanıktın diyebilir miyiz?
Kısacası yani bunu söylemek
Tabii tabii.
Hiçbir şey
istemedim ama zorla söylet, zorla
Einstein,
anlamadık. Hiçbir şey anlamadık.
söylettirdi.
Einstein, Edison falan onlar hep gece üçte öyle.
Can, buraları şey yapabilir miyiz? Anıl'ın anlattığı yerleri öyle yapalım. Ve sonra...
Renkleri de böyle buğulanmış. Bu, bu, bu.
<laughs>
Sis, sis perdesi bir de. Biraz da e, insanların seni tanımasını istiyorum.
Ha. <laughs>
Hani dün gece ne dedim bana? Burada bir yerden bahsedelim. Hatta isminden de bahsedebiliriz.
Evet.
Noob değil mi?
Evet. Çok methettin.
Ben çok bayılıyorum. Oraya gitmek istediğimi söyledim. Kimse bana dahil olmuyor.
Evet.
Caner dedi ki ben gelirim, hatta sen gitmezsen tek gideceğim. Onda bekliyorum. Onda arıyorum, telefon açılmıyor.
Evet.
Onu çeyrek geçiyor. Müge'den falan arıyorum. Anıl bir dakika, ne ne anlat bir dakika, niye kapatıyorsun?
Arkadaşlar
S- sorun bu.
<laughs> gönderiyorum. <laughs> Öncelikle haklı Anıl. Aynen bunları söyledim. Söylediğim her şeyin arkasındayım.
Ha bir de şunu da sevindim bir dakika. Dedin ki Anıl seni arayacağım ve telefonlarını açmayacaksın, yan çizeceksin dedin.
Dedim.
Kişi kendinden bilir işi. Hadi bakalım.
İşi çok doğru ama bizim dün akşam on, onu çeyrek geçe bir toplantımız vardı.
Heh.
Onu unutmuştuk.
Söyleyeceksin benim toplantım vardı gelemeyeceğim diyeceksin.
Toplantıdaydık. Ama yine de dedim ki ben on beş dakikayı bitirip toplantıyı geleceğim.
Hayır öyle mi dedi?
İlk başta öyle dedim. Sonra dedim ki kaçta kapanıyormuş?
Uydurma.
on iki dedim.
Anlama falan bu değil. Ben böyle yapabilir miyim ben?
Sizi e, Caner'in ve Anıl'ın bu romantik bromance kavgasıyla baş başa bırakıyorum. Ben kendime bitki çayı almaya gidiyorum.
Arkadaşlar bakın benim saç sakal böyle değildi. Dün gece bir anda oldu. Caner'i yapıyorum bak. Telefonu açtım da hani heyecanla gidiyor muyuz diye. Bak şu Caner şu. Aa, sen de mi çok yorgunsun? Sen de mi vazgeçtin? Hemen karşı tarafa.
Sana at.
Sen de bayılmadın mı eve gidince?
Sen de bayıldın değil mi?
Aynen bayılmadın mı? Yarın mı gitsek? Der başına dedim bu yalan oldu. Şimdi anlatmak istediğini anlatsın. Hatta bana şunu dedi. Sen izin alabilecek misin dedi.
Aynen. <laughs>
Pelin'den dedi. Neyse arkadaşlar sizin de böyle arkadaşlarınız olmuştur. Ben bunun başıma geleceğini biliyordum. Ama yine de yüzde iki de olsa inanmıştım. Arkadaşımla baş başa zaman geçireceğim. Sohbet edeceğiz. Verdiği sözün arkasında duracak zannetmiştim. İyi günler.
Haklılık payları var ama ben de evet hak, haklılık payı var.
Payları. <laughs> Güzel.
<laughs> Payları da yani birden fazla haklı olduğum için.
Güzel, hoşuma gitti yani.
Evet.
Senin ağzından çıkmayacak cümleler bunlar.
<laughs> Var ama gerçekten söylediğim
Sen niye gitmedin harbiden dün?
Burada yakışık almaz.
her şey söylediğim her şey benim başıma geldi.
Peki Caner'den şunları...
Bak dürüstçe söylüyorum.
Bir şey diyeceğim. Caner'den şunları duyabilir miyim ben?
Uyku bastı.
Bunu dedi, haklısın dedi.
Hayır, Caner kurar mı bunları kendi hayatında? Özür dilerim ve teşekkür ederim.
<laughs> Aa, çok kurarım.
Ama belli bir zaman geçmesi
Müge'ye <laughs>
Tabii
yani
Müge'ye çok
bir sene iki sene sonra.
böyle bir yarım saat, bir
kurarım.
Ha.
saat sonra falan. Önce böyle bir şey olur.
Ne?
<laughs> Konu başka yere gidiyor bir dakika tamam.
Böyle bir
Babacım cam onlar dikkat et, tamam mı?
söyleyeceğini söyler, ondan sonra yarım saat sonra Özür diler.
Ama ben bir gün geçti hala bir özür duyamadım ama olsun, belki kanalda.
Niye özür dileyeceğim ki? Gelmek zorunda mıyım seninle?
Hayallerimle oynadım. Zamanımdan bak bak işte bak tanıyorsunuz. Benim hiçbir şey dememe gerek
<laughs> Kendi özgür irademle gitmemeyi tercih ettim.
yok. <laughs> Tamam da durup dur. Bak sana şunu söylesem tamam. Ya Caner'cim böyle bir yer var gidelim. Anıl'cım ben istedim. Bunda hiçbir sorun yok. Geldim Caner.
Evet, gideceğiz dediniz.
Rudolf diye bir yer varmış. Sen dedin ki bak Anıl sen gelmeyeceksin yan çizeceğim ama ben gideceğim bak. İzin alabileceğim mi? Sen gelmezsen de gidelim. Abi gidelim dedin. Bundan sonra bunu yapmak.
Tamam, doğru, haklısın.
Bu kadar devam. Teşekkür ederim.
Haklısın. <coughs>
Beni <laughs> kötü hissettirdiğim için.
Mesela sen Caner'i lobide bekledin mi?
Lobide.
Hayır. Niye be?
Öyle dramatik bir sahne mi yaşandı?
Hayır canım.
Mekan zaman fark etmiyor. Kafamın içinde bekliyor. Şöyle bak, lobide değil de odada böyleyim.
Odada.
Giyiniyorum. Tam ona hazır olmaya çalışıyorum. Arıyorum açmıyor.
Onda dedim ben.
Bekliyorum.
Sen, senden
Benden de çünkü Caner'in telefonu online görüştüğümüz için benden arayınca hemen aradık seni bu arada.
Biteceğin diğeri Güyan'ın mıydı?
O kadar
benim galiba.
Onda sorun yok.
da
Ulaşamamazlıkta sorun yok. Zaten alışık olduğum şeyler onlar ama. Detoks programımızın bir son günündeyiz. Çünkü yarın gitmek zorunda kalacağız. Müge'nin bugün...
iyi ki vlog çekmedin abi.
Evet. Evet beş saat olurdu.
Söyleyecek çok şey varmış bu detoksla ilgili.
Çok şey var. Doldum. Ha, detoksla alakalı değil. Ben şu anda başka bir detoks yapıyorum. Su... <laughs> Arkadaşlar siz de deneyin, tamam mı? Şey e, iş, işlenmiş işlenmiş <laughs> et üzerine e, detoks ama biz sucuğun suyunu sıkıyoruz burada.
Sucuk ve işi detoks.
Sucuğu direkt yemiyoruz. Onun da yararlarını anlatacağım.
Raw sucuk, sucuk çiğ yiyoruz.
Aynen. Bir de hem çiğ hem de suyu sıkılmış. Bunu ayrı bir şekilde anlatacağım.
Ee, ben aslında masaja gidecektim Pelin'le. Sonra dedim ki hava güzel, biraz sizinle yürüyüş yapayım. Zannettim ki böyle tempolu bir şekilde böyle tempolu bir şekilde böyle yürüyeceğiz diye
Bak karımı da tek başına bırakmış. Karımı da tek başına, neyse.
Yürüyüş, yürüyor, yürüyüş derken bir anda buggy'de buldu kendini.
düşünmüştüm. Bir anda kendimi buggy'de buldum.
Ama Müge yine bu hareketi devam ettirdi eline.
Ve sucuklu yumurtanın sucuklu yumurtanın ortasına düştüm ama bir detoksçu asla pes etmez.
Otururken de bunu yaptı.
Kararından dönmez bir Koç burcu.
Direniyor.
Zaten sucuk çok fanı değilim. Ne yalan söyleyeyim. Bana çünkü baharatı ve fermente oluşu mideme zaten çok ağır gelir.
Sucuk iyi gelir kötü. Benim de psikolojime çok iyi geliyor. Yani bu insandan insana değişir, anladın mı? Neyin iyi gelip gelmediğini.
Boş ver.
Ben bu detoksu arkadaşlar vücudumu arındırmak için yapmıştım ama bir günde yağdan ve kilodan, hem yağdan zaten bir kilo verdiğim için yağdan yedi yüz, neyse bir buçuk kilo verdim.
Birbirleriyle ispiyonluyorlar.
Bu benim istemediğim bir şey. Ben altı kilo almak istiyorum. Gül ablanın detoks kampındayız. Sucuklar, ekmekler, hadi bakalım.
Kilo alma kampı. Gördüğünüz gibi burada her türlü kamp var arkadaşlar. Kilo alma kampı, kilo verme kampı, işte.
Aynen. Arkadaşlarını tanıma kampı. Arkadaşlarınıza gelin. Tanıyın, anladın mı? Nasıl ekiyorlar. Nasıl sizi yarı yolda bırak.
Tatilde tanırsın zaten.
Öyle abi.
Tatilde tanırsın. Bosna'da tanıyamadın mı beni?
Bir de Amsterdam planı.
<laughs> Bosna'da tanıyamadım beni.
Bosna'da Bosna'da Pelin'i tanıdım. <laughs> Bosna'da Pelin'i tanıdım, tamam mı? Burada da seni yarım buçuk tanıdım. Bakın bir tatil daha yapacağız.
Bakalım. Aynen.
Evet Pelin, afiyet olsun.
Ben bir kanguruyum şu anda.
Elinde marul dürümü olan bir kanguru.
Evet, bunu da Müge'm yaptı bana.
<laughs> Ne diyorsun?
Mercimek köftesini o yapmadı.
Tamam.
Ama dürümünü o yaptı ve çok güzel oldu.
Sevgisini hisset, hissedebildin mi?
Önemli olan önemli olan dürümün yapılış şeklinde arkadaşlar.
Evet, önemli olan ne?
Mercimek köftesi
Bakın. Annenin doyması lazım ki yavrusunu doyurabilsin. Doğru mu?
Aynen. Bravo.
Oksijen maskesini önce kendimize takıyoruz. Doğru mu Müge?
Doğru. Oksijen maskesini önce kendimize sonra çocuğumuza takıyoruz.
Nereden buna bağladık?
Pelin'le bizim aramızda diyelim. Annelikle ilgili bir söylem.
Öğlen menüsünden bir bahset.
Öğlen menümüzde mercimek köftesi var. Marullara sardık. İçine roka koyduk.
Bol yeşillik arkadaşlar.
Bolca. Sabah yeşil içeceğimizi içtik. Badem sütümüzü içtik. Bugün sadece Pelin'in Anıl'ın son günü olduğu için balık ve salata yapacağız. Yani detoksumuzu sadece bir balıkla e, bozacağız. E, biz yarın Caner'le tekrardan yeşil içeceklerimize devam edeceğiz.
Ben tekel backhand'de ilk başta beni koç şeyle ilk başta bir çift tekel.
Caner ve Anıl şu anda e, tenis teknikleri üzerine konuşuyorlar.
Abi hangisini rahatsam ben doğru yanlış değil. Avantaj ve dezavantajlar ikisinin de var.
Evet bebeğim.
Evet, bir detoksun ve bir vlogun daha sonuna geldik. Pelin, Anıl ve kızlar gidiyorlar. Biz de onları uğurlayacağız. Güzel bir detoks oldu. Minnoşlar güzel eğlendiler. Biz yarın dönüyoruz. Yarın bir seans yapacağız. Yani hem bedensel hem ruhsal olarak kendimizi arındırdık. Niye böyle yüzün düştü?
Yo düşmedi. Arkadaşlarım gidiyor diye.
Üzülüyor şu an.
<laughs> Aynen.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlarım gidiyor diye.
Başka şimdi şu an niye üzülüyor biliyor musun? Yani ekebileceği, söz verip de <laughs> sözünde durmayacağı arkadaşları gidiyor.
Kalmıyor.
Kimse yok, anladın mı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Anıl'ın okuduğu kitabı size göstermek istiyorum. Nerede Anıl ya? Üşenme, göster Allah aşkına.
Abi şu kitabı göster ya.
Anıl ne kadar üzülmüş Caner'in bu davranışına. Kendisine yeni dostlar bulmak için.
Online sipariş verdim arkadaşlar Caner beni ektikten sonra yeni arkadaşlara ihtiyacım var.
Evet, bu kitabı okuyor. Bu arada Anıl bu kitabı aşırı tavsiye ediyor.
Şaka bir yana evet, yani bu sadece dost kazanma, insan etkileme için değil. Birebir de çocuk, aile, iş, sosyal ilişkilerinizde size öne taşıyacak, zirveye taşıyacak bir kitap.
Bu vlogda her şey var ya.
Hadi, hadi bakalım, her şeyi de hemen kaptınız. Bizim yirmi senelik şeyi kaptınız bu vlogda.
Gerçekten bu vlogda inanılmaz fazla tavsiye var. Kitaplar, beslenmeler, şunlar, bunlar. Umarım siz de hayatınızda değiştirmek istediğiniz şeyleri değiştirmek için güç bulursunuz. Daha iyi bir siz olabilmek için adım atarsınız. Pelinciğimden de bir bay bay aldıktan sonra artık bu vlogu kapatıyoruz. Pelincim bonesiyle.
Pelin'le kapatsın aynen.
Nasıl bu ne? <laughs> Niye dalga geç? Annem aldı bunu bana.
Ya annen almış ama çok bone gibi olmuş yani saçın.
Ama ya, yani
Hayır bir de diyoruz ki kanalda her şey var. Tenis konuştuk, beslenme, kitap. Sen de biraz yüzmeden bahset.
Aynen.
Bu kadar yakın.
Canlarım, sizi seviyoruz.
Kurbağalamaca.
Hadi veda edelim.
Kurbağalamaca. Ondan sonra kulaçlamaca.
Bir de damacana.
Hadi artık bitirin. Al işte.
Ne?
Tek el mi bir çift el mi backhand'de?
Backhand'de tekeli tercih ederim. Yüzmede de kurbağa bulmaca.
Ay-
Hadi öpüyoruz. Hadi hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Haydi öpüyorum.
Biz de seni.
Caner'i bir tık az. Hadi bay bay.
Caner yine dost kızı atabileceğin insanlar yollayacağım buraya.
Hadi gel.
Bir tane buraya bay bay.
Baba baba.
Mua, mua, mua.